Diliyorum. Seyir zevki yüksek bir maçtı. İlk yarı bizim takım herhalde evde kalmış, yolda kalmışlar, trafiğe takılmışlar. İlk yarı yoktuk. Evdeydik, yoldaydık falan filan. İlk yarı 2-0 geri kapattık. 5-2 almasını bildik. Ali abinin takımına tebrik ediyorum. Güzel mücadele verdiler. Bundan sonraki maçlarında başarılar <laughs> diliyorum. Çoraplarım niye böyle? Bu bana mutluluk veriyor. Tişörtümü soracak olursanız da niye Muslera? Muslera idealümdür. Maçlara çıkmadan bir saat önce, 1,5 saat önce devamlı Muslera'yı izliyorum. Onun yüzünden bu tarz kurtarışlarım oluyor. Kendime de güveniyorum. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Özellikle Osman Kofal, Tugay, Ömer Turgal ilk yarının son dakikalarında talihsiz bir kaza geçirdi. Çok yüzüne geldi ama durumu iyi, çok şükür. Gökhan Polat, Gökhan Türkmenoğlu, geride kalan Arif abi olsun, Ahmet Erdoğan olsun, bizim yanımızda olamayan Fuat olsun, Fatih olsun, Serkan olsun. Hepsine teşekkür ediyorum. Güzel bir ortamımız var. Aile ortamımız var. Biz arkadaş değiliz. Hepimiz bir aileyiz. Kardeşiz. Canız, cananız. Rakipbul'a da teşekkür ediyorum böyle güzel organizasyon düzenlediği için. Özellikle dün değil önceki gün Rakipbul sayesinde tanıdığım bir abimle iyi işler çıkardık. Rakipbul'a buradan teşekkür ediyorum. Güzel arkadaşlar kazanıyoruz. Rakibime de başarılar diyorum. Herkese iyi akşamlar.